Evet arkadaşlar, polyesterin hazırlanışı videosu arkadaşlar istedi. Onun için polyester nasıl hazırlanır onun videosunu göstereceğiz inşallah. Keser nerede kızım? Keser. Onu öyle. Biz teneke bazında hazırlıyoruz normalde de. Yani bunu arkadaşlar ürün hazırlığını bu şekilde yaparak e, az az tüketebilirler. Bu şekilde tenekemizin ağzını açtık. Şimdi bu kobalttır. Kobalttır. Burada yüzde altı yazıyor. Tabii hava şartlarına göre kışın yüzde altı, yazında yüzde üçlere kadar inebiliyor. İspirto renginde kobaltımız. Ee, biz tabii ki e, tartmaya gerek kalmadan artık ölçüsünü e, bu şekilde biliyoruz. Kapakla ayırabiliyoruz. beş kapak. Kattıktan sonra bu aracıyla arıyoruz. İyice karışması lazım. Tabii fazla karıştı çabucak olabilen bir işlemdir bu. Boş olan bir tenekemizi şöyle sağa sola dökmeye. Ha, bu şekilde artık ihtiyacınız kadar kalsit katarak kullanabilirsiniz. Ben mesela yarı teneke boşalttım, yarısını boşalttım. Gördüğünüz gibi kalsitimiz un gibi. Boşaltıyoruz. Yani bu tür hediyelik eşyalarda kalsit polyester, yarısı polyesterse yarısı kalsit olması gerekiyor.
Mekimiz de budur arkadaşlar. Bunda artık ihtiyacımıza göre aldığımız kadarıyla beyaz su gibidir bu. Herhangi bir rengi yok, şeffaftır. Ee, aldığımızda e, ona göre yüzde üç, yüzde dörtlük hava şartlarına göre karıştırıp öylece hazırlıyoruz. Şimdi yavaş yavaş diğer aşamalarına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, hazır hazırlamış olduğumuz polyesterimiz. Öncelikle tıbbi eldivenlerimizi takıyoruz. Birlikte uygulamaya geçiyoruz. Önce bahsetmiş olduğum dondurucumuz burada. Takıyoruz. Karıştırıyoruz. İyice karıştırdıktan sonra dökme işlemimize geçiyoruz. Önce azar azar dökeceğiz. Eldiven destekli. Ondan sonra işleme uyuyoruz. Vibrasyon çalıştırmıyorum. Onun sebebi de e, her arkadaşlar vibrasyon olmadığı için bu şekil elleriyle karıştırabilirler. Detayların net çıkabilmesi için. Bu şekilde işleme devam.
Bu şekilde yani ince detayına kadar giriyoruz. Sonra da tamamlama metoduna geçiyoruz. Bunu biraz fazla kalmış. Diğer üzerine kaydedelim. Hafif eksik olanı bu şekilde tamamlıyoruz. Burada da kar küresi. Artan az fazlalığı da o şekilde değerlendirip, sonuçta pahalı bir malzemedir. Ondan sebep olabildiği kadar boş gitmemesi gerekiyor. Damlasına kadar. Bu şekilde. Şimdiki e, hava şartlarından dolayı yaklaşık bir yarım saat falan ancak kuruma oluyor. Şu an Mart'tayız. Yarım saat sonra sökümüyle tekrar karşınızda olacağız.